Bartu bir tek Zerrin Özer'i çıkarabildim ben şahsen.
Okey.
Zerrin Özer'imizden e, bize yadigar kalanları görüntüledim fotoğrafta.
Mag- Magazin gazetesinden çorladığımız bir haber.
Evet.
Haziran iki bin on dokuzda Murat Akıncı ile evlenen Zerrin Özer, eşinin <laughs> dolandırıcı olduğu iddiaları sonrasında nikahtan otuz altı saat sonra boşanmıştı. <laughs>
Buraya kadar okey bende.
Hem otuz altı saat sonra boşanılamaz ya. Ne ara başvurdun? Yani boşanmaya karar verilir anca bence. Neyse tamam.
Bence de.
Özer, ha, Özer dediği Zerrin Özer, uzaklaştırma kararı da aldırdığı kendisinden yirmi yedi yaş küçük Akıncı'yla barıştı. Hmm.
Bu da okey Bartu.
Ha, okey.
Bak olayın garipleşmeye başladığı yere geliyoruz.
Kendisinden yirmi yedi yaş küçük otuz altı saat sonra ha, Zerrin Hanım'ın yaşı verilmemiş.
O magazinin yani pis detayları her zamanki gibi.
Ünlü sanatçı eski eşi ve kayınvalidesiyle Zekeriyaköy'deki evinde kalırken Temiz Magazin <laughs> sitesi ortaya şok bir iddia attı. <laughs> Temiz Magazin diye bir şey olamaz.
Hem temiz magazin deyip hem de hanımefendiden yirmi yedi yaş küçük olduğunu vurgulayamazsınız öncelikle.
<laughs> Ama Temiz Magazin sitesi de bu değil. Bu magazin gazetesi. İddia olduğunu söylemek için başkasının üstünden haberi yapma şeyi, triği vardır ya magazinde.
Yani o zaman günah almayayım Bartu.
Ee, Zerrin Özer'in yıllardır yardımcısı olan evli ve üç çocuk babası Nail Çetinalp'in Murat Akıncı'nın annesi Sevilay Ünal'la <laughs> samimi görüntüleri ortaya çıktı mı?
Ne? Bartu bundan bize ne? Buraya kadar zaten bize ne? Bundan <laughs> sonrası artık ne? Kim? Ya bu şeydir ya. Ee, Hilal Saral yönetmiştir bu haberi.
C- Zerrin Özer'in yıllardır yardımcısı...
Bartu.
Bir dakika ya. Ünlü sanatçı eski eşi ve kayınvalidesi... <laughs> Ben geliyorum. Ünlü sanatçı eski eşi ve kayınvalidesiyle Zekeriyaköy'deki evinde kalırken ha, Zerrin Özer'in yıllardır yardımcısı olan evli ve üç çocuk babası, Allah Allah, Nail Çetinalp'in Murat Akıncı'nın annesi Murat Akıncı'nın annesi Sevilay Ünal kim oluyor?
Bartu hadi tadında bırakalım. Bizim işimiz değil bu. Bizim anlayabileceğimiz bir şey değil. Bizim bile magazine anlayabildiğimiz şey işte nedir? Atıyorum sözde fenomen derler ama sözde olmadığını biliyoruzdur. Hani öyle şeyler. Bizim level o. Yani ben bunu kesinlikle anlayamadım. Çok komplike. Herkes işini yapsın.
<laughs> Ben çaktırmadan altta okuyorum, devamında bak şöyle bir şey yazıyor. Çetinalp bir yıldır maaşı alamadığı Özer'e borç da verdi.
<laughs> Ya, ya neler anlatıyorsunuz? Temiz magazin bey ya da hanım ya da kendine herhangi bir cinsiyetle beyan etmek istemeyen magazin sitesi ya.
<laughs> Do sit down please Kaan Sekban. We are all sisters and brothers. <laughs>
Kaan Sekban İngilizce e, skeç çekmediği zamanlarda da İngilizce skeç yazıyor anladığım kadarıyla Bartu.
Ve yani ünlü sanatçıya da kefil de olmuş Nail Çetinalp.
Bartu, boş ver. Bunları hep yıllarca Kaynanalar dizisinde izlemiştik. Yemin ederim taş taş üstüne konmamış. Bartu gizlice haberi okuyamazsın. <laughs> Yani magazine ilgi duyduğun an şu an mı ya senin? Bu kırk bir gündür bu yayınları yapıyoruz.
Ya bir şey diyeceğim. Aşağıda hanımefendinin e, kayınvalidenin adamla yani fotoğrafları da var. Melikşah, ben onları şimdi anladım.
Ay Bartu, ben o kadar özele girmek istemiyorum lütfen.
Evet evet. Zerrin'e, bu kadar Zerrin'in üzerine girilmez.
Bartu, Ze- Bartu ben e, sen haberi okurken dikkatin dağılmasın diye söyleyemedim ama e, senin en büyük hayranlığını duyduğun kişi de yayında.
Ee, by the way, the by the way.
By the way, by the way.
Ee, tamam. Çok iyi. Müthiş.
Kucak dolusu sevgiler diyelim. Sen e, yandan gülümseyip böyle mutlu olurken sıradaki haberimize geçelim dilersen Bartu.
Olay biliyorsun. Tabii ki geçelim. Bir şey diyeceğim. Ee, Furkanlar vardır arkadaşlar. Yani yarışma kaydı, <laughs> kaybedip saçını kazıyan Furkanlar vardır. Lütfen.
Doğru Bartu. Sana bir selam çakılmış galiba.
Ya ben göremedim ya Kerimcan'ın yazdığını. Ama devam edelim biz magazin masamıza. Ben ararım şimdi.
Peki. Bartu, magazinimize devam edelim derken. <clears throat> Şimdi magazine kısa bir ara diyelim.
Ha, okey.
Çünkü bugün <clears throat> bir makyajcı bir hanımefendi var. Bir süredir onun bunun makyajını yaparak e, bize ilginç dakikalar yaşatıyor. Yayınlarımızın gediklisi bir ismin de makyajı yapılmış bu hanım tarafından. Doğru muyum?
Doğru. Kesinlikle şimdi anladım ya. Ben yayını açtığım makyajcıdan bahsediyorsun zannettim.
<laughs> Kerimcan'dan Furkan Bebek emojisi geldi Bartu.
<laughs> Ya ben Kerimcan'ın yazdıklarını göremiyorum galiba.
Hoppa. Ay bir yayını kapatma nedeni daha mı Bartu?
Hayır tamam ya. Ne yapayım?
Bartu, çok değerli e, sevgili dostumuz Hasibe Eren'in makyajı yapılma kal...
Bilmediğim için sinir oldum ya. Ama bunu öğrendim ben. elli yedi bin kişinin yazdığını göremiyoruz. Ama insan da neyse tamam.
Ay bunu aşırı içerleyemezsin Bartu.
<laughs>
Bartu özelden belki yazışırsınız. Daha güzel olmaz mı?
Aynen, aynen öyle olacak o galiba.
Bartu, Hasibe'mizin, Eren'imizin bugün bir makyajı yapılmıştır günümüzde. Doğru muyum?
Kesinlikle doğrusun. Ve başarım da
Lütfen biraz görüntüleyebilir miyiz o makyajı? Çünkü
hemen gör.
Anadolu'dan
Ee, ben bunu bilmiyordum. Uhu, uhu ile yapılıyor galiba. Çünkü hanımefendi çok başarılı olduğu için bir şey diyemeyeceğim.
Bart kaş yok etmedir o.
Tut Ankara'yı geç.
Bartu hiç mi RuPaul izlemedin?
Efendim?
Hiç mi RuPaul izlemedin Bartu? Kaş yok etme şeysi.
Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı. Avrupa yakası. Şöhret sevdası.
Bayağı iyi yalnız abi.
Gençliği solla, kariyeri fulle, çayını da demle, son durak Avrupa yakası.
Günaydın. Burada kaymak
Baksana çok iyi buralarda. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ah!
Hadi e, ay nerede?
Bartu Aydemir Akbaş.
Bir dakika dur. E, Hasibe'nin makyajı müthiş yapılmış.
Evet.
Ama yani karşısındaki Burhan Altıntop.
Burhan Altıntop mu?
Evet.
Burhan Altıntop'tan geriye kalanlar gibi daha çok Bartu.
Ya ne yapıyorsun? Daha gözümü açmadım. Ne yapıyorsun sen acaba? Ne biçim aktivite bu gıda altında kaymak?
Gerçekten bir anda e, eğlendiğimiz video korkunç bir şeye dönüşmedi mi?
Bartu hayır, korkunç değil. Ailecek eğleniyorlar diyelim.
Evet.
<laughs>
Öyle diyorum. O kadar güzel aldım ki o mesajı.
Bartu.
Hanımefendinin babası galiba.
Biraz dedesi imiş.
<laughs>
Ben de yorumlardan gözüme iliştim. Çok tatlı. Sadece Burhan Altıntop'la alakası yok diye biliyorum ben. Onun dışında çok tatlı tabii ki. Yaratıcısı burada Bartu. Ee,
Soralım mı? Yani böyle, ya böyle olacağını düşünmüş müydü?
Bartu açıkçası bence Sarp Apak'a zaten bir cevap hakkı doğdu. O yüzden bence yayına alma zamanı. Bence şu anda bizi zaten izliyor biliyoruz Sarp Apak'a. Hemen çok hızlı bir bağlanalım bence.
Tamam, bence de Sarp Apak'a bağlı.
Muhatabına bağlanalım.
Yani Sarp Apak, Sarp Apak, yani bu konuyla ilgili soracaklarım var. Evet. <laughs> Böyle mi, böyle mi hayal ederdin?
Ya Ayşegül kaçma. Ayşegül kalacağım burada. <laughs> O geçince sizi izlemek için buraya geldim.
<laughs> Gerçi
Hadi.
İnanamıyorum. Yanlışlıkla aradığım Ayşegül'ün aynı evde olduğuna inanamıyorum. Bu nasıl bir şey ya?
Mesafe koruyarak.
Peki Hasibe, ben hep aramızdaki yaşla ilgili bir şey yapıyorum. Burada genç arkadaş sana makyaj yaparak hak ettiğin yaşı <laughs> sana geri vermiş.
Sağ olsun.
Peki Burhan
Aramızdaki sekiz yaş farkı oğlumu oynuyorsun diye ikide bir
Aramızdaki sekiz yaş fark bir fark olarak ben görmüyorum.
Bartu Hasibe Hanım'ın e, cevap hakkı sırasında yayın gitti bende.
Gerçekten mi? Ne, ne konuştuğumuzu duymadın mı?
Bir kısmını duyamadım. Ama HASİBE EREN gerçekten tıpkı kendisi gibi.
Keşke bu şakayı ben yapsaydım ya. İnanamıyorum ya.
Çok iyi de bir sana bir cevap hakkı veriyormuş kendisi, kullanıyormuş ama kesmişsin Bartu. İnsanlara bunu yapamazsın.